Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Müsabaka öncesi 7 puan alırsak şampiyonluk kendi elimizde demiştim yayıncı kuruluşa. Bugün birini aldık puanların. Kalan iki maçta da 6 puan aldığımızda rakiplerin ne yaptığına bakmaksızın direkt çıkma hakkını elde edeceğiz. Bugün aslında maçı ikinci yarı kazanma adına hamleler yaptık, pozisyonlar bulduk ama maalesef değerlendiremedik ve beraberlikle ayrıldık. Önümüzdeki hafta Akhisar maçıyla tekrar galibiyet serimizi devam ettirip son hafta da Tuzla'yı da yenerek inşallah Süper Lig'e ulaşan taraf olacağız diye inanıyoruz. Sakat ve cezalı oyuncularımız vardı. Müsabaka öncesi 5-6 oyuncumuz yoktu müsabaka öncesi. İnşallah bu hafta da onların bize katılımıyla çok daha farklı bir Giresunspor ortada olacaktır diye düşünüyoruz. Her şeyin bilincinde bir oyuncu grubumuz var. İnanılmaz mücadele ettiler sezon boyunca. Bundan sonraki süreçte de buraya kadar getirdiğimiz işi kimseye bırakmadan bitirip inşallah yolumuza devam edeceğiz. Sezon başından beridir söylüyoruz. Giresun halkının 44 yıllık bir hayali var. 44 yıllık bir hayali bu takım inşallah Süper Lig'e ulaşarak gerçekleştirecek. Bunun için ne gerekiyorsa onu yapacağız sahada. Canla başla mücadele edeceğiz ve bunu yakalayıp Giresun halkına hediye edeceğiz. Bugünkü müsabakada oyuncularımızın ortaya koyduğu performanstan ötürü oyuncularımızı da kutluyorum eksiklere rağmen. İnanılmaz bir mücadele ettiler, özveriyle oynadılar. Çok tempolu bir müsabaka oldu. Bugün kazanabilirdik, maalesef atamadık, gol atmaya muvaffak olamadık. Rakibe çok fazla pozisyon vermeden oynadık ama biz yakaladığımız pozisyonları değerlendirseydik kazanabilirdik.
İnşallah sezonun son iki maçını da kazanıp Süper Lig'in ucundan yakalayacağız inşallah. Bu önümüzdeki hafta Akhisar'ı yenip ondan sonra Tuzla deplasmanında da bu işi sonlandıracağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Kritik bir maçtı bizim için. Giresunspor için de tabii ki o da zirveye oynayan şu an planlamasında şampiyon sezon başından beri iyi bir şekilde getirdiler. Biz tabii ki kazanmak istiyorduk. 4 puanlık bir playoff'taki rakibin 7. ile aramızda bir puan farkı vardı. Bugün kazanıp en azından bunu devam ettirmek amacındayız. Maçın aslında başlangıcı bizim açımızdan çok
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Son haftalara tamam mıyız? Son 3 hafta tabii ki playoff'un içerisindeyiz. Kritik bir maçtı bizim için. Giresunspor için de tabii ki o da zirveye oynayan şu an planlamasında şampiyon sezon başından beri iyi bir şekilde getirdiler. Biz tabii ki kazanmak istiyorduk. 4 puanlık bir playoff'taki rakibin 7. ile aramızda bir puan farkı vardı. Bugün kazanıp en azından bunu devam ettirmek amacındaydık. Maçın aslında başlangıcı bizim açımızdan çok iyi oldu. Yani maça başladığımız an çok istekli, coşkuluyduk ve doğru planladığımız hücumlarla da rakibi tehdit etmeye başladık. Ben penaltı olduğunu düşünüyorum maçın ilk dakikalarında. O belki penaltı verilseydi skor avantajı bizim lehimize geçecekti. Bunun dışında rüzgara karşı oynamamıza rağmen rakip sadece uzun toplarla ve duran toplarla kalemize gelmeye çalıştı. Biz oyun kurgusu anlamında çok üretken olmasak da o rakip alanda rakibi sıkıştırdığımız yerde yaptığımız baskılarla hücum yapmaya çalıştık. Ve topa sahip olarak tabii ki hücum yapmaya çalıştık. Girdiğimiz pozisyonlar vardı, değerlendiremedik. Kolay değil tabii ki, yani kendi sahanda oynuyor ama rakip de dirençli. Bugünlere kadar iyi bir şekilde geldi. Takım savunmasını iyi yapan bir takım. Buna rağmen oyun üstünlüğü bizde diye söyleyebilirim. İkinci yarının başındaki o isteğimiz ve coşkumuz artmaya başladı. Pas opsiyonlarını özellikle saha genişlemesine kullandığımızda da rakibin iki stoper arasındaki boşluğu değerlendirmeye çalıştık ama bir türlü o pozisyonları yaratamadık. Ya o pası atamadık. Buna rağmen girdiğimiz pozisyonlar vardı. Değerlendiremedik tabii. Rakibin ilk yarı, maç bitimine doğru bizim pas hatalarından dolayı bir baskısı oldu. Bir tane de tabii ki baktığımızda kendi kaptırdığımız topta rakibin net bir pozisyonu vardı. Bunun dışında kazanmaya yakın oynayan taraf bizdik. Ama bunu gerçekleştiremedik. Hocamız, hakem hocamız da bence daha iyi maç yönetebilirdi. Böyle düşünüyorum. Çünkü takdir hakları hep Giresun tarafına döndü. Ama sonuçta lig berabere bitti. Son iki maça giriliyor. Bir puan avantajımız var. İki maçı kazandığımız takdirde playoff'ta olmayı hedefliyoruz. Bu güce sahibiz. Belki eksik sakat oyuncularımız var ama sonuçta her oyuncumuz o görevi verdiğinde en iyi şekilde yerine getirebiliyor. Bugün belki beraberlik alarak 2 puan kaybettik ama bence oyun isteği, o coşku, o moral motivasyonla son 2 hafta için çok güzel bir bence ortam sağladık. Bunu da en iyi şekilde değerlendireceğimizi düşünüyorum. Giresunspor'a da buradan başarılar dilerim bundan sonraki haftalarda.